Lan, lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun lan sen? Ha, nereye gidiyorsun sabah sabah?
Sessiz ol.
Ha? Ha, ne oldu?
Ömür boyu, ömür boyu sana dinlenirim ama ne olur buradan kaçmama yardım et ne olur.
Yok ya. Lan sen ömür boyu dilensen de kalan şu tek böbreğin kadar para getiremezsin ki bana.
O ne demek?
Seni niye burada tutuyorlar sanıyorsun lan hala? Ha? Bir düşün bakayım Karas. Çalıştır bakayım lan şu saksıyı. Ha? Ben söyleyeyim sana. Eğer Feza'nın böbreği yine iflas ederse, sende nasıl olsa yedeği var. Onu da alacaklar.
O zaman ölürüm.
İşte o da takdiri ilahi be Kara. Ne yapacaksın? Gel lan buraya.
Hayır, hayır, hayır. Aa, aa! Çatal bırakma. Hayır.
Erdal abi!
Hayır, hayır.
Erdal abi! Yürü!
Hayır.
Erdal abi!
Bırakma. Hayır.
Dur lan dur! Erdal abi!
Hop!
Gel gel. Abi bak bu velet kaçıyordu, yakaladım ha.
Sağ olasın Çatal. Sen gidebilirsin.
Hadi eyvallah.
Ben sana kaçmayacaksın demedim mi lan?
Hayır.
Ha? Ha? Demedim mi? Demedim mi lan? Ha? Ha? Demedim mi?
Ablam bir ekmek versene.